Merhaba arkadaşlar, dünyanın en süper kanalına hoş geldiniz. Ben Ramazan ve artık yeni üyemiz var. Tabii ki de yeni üyemiz Minnoş'un yakın, en yakın arkadaşlarından birisi Ziya. Evet, kuşun adını Ziya, Ziya'ydı. Bana bir yerden geldi. Yani ben koymadım adını. Yoksa Ziya koyar mıydım ben adını? E, şimdi durduruyorum. Şu Ziya, Ziya'mızı da kafesinden çıkartalım. Minnoş zaten her zaman çıkarttık. Evet arkadaşlar. Evet. Neden böyle tekrarladım bilmiyorum. Ama işte elime de eldiven giydim. Çünkü Ziya'yı almak çok zordu. Bir de elimle almamam gerekiyor. Böyle parmağımın ucuyla almam gerekiyor. Ya da böyle, bilmiyorum valla. Böyle yapmak da zor. Ama nedense bir de kendime küçükken eldiven giydim. İşte işte arkadaşlar, Ziya'yı da aşağı indirmeye başladık. Kafesi buraya koydum. Zaten buraya da görürler de çıkmak istemezler, öyle uçmayı pek sevmiyorlar. İşte Ziya'yı ele almak çok zor ama böyle ele aldığında direkt kaçıyor. Ama şimdi birazcık daha evcilleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Bir de minnoşumuzu görelim hiç zaten. Kanalın asıl sahibinden birisi. Yarın Minecraft videosu atmayı düşünüyorum bu arada. Çünkü Minecraft otuz like olmasa bile at, otuz abone olmasa bile atacağım. Neden? İşte ya, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bizim asıl kanalın sahibini alalım. Minnoşumuzu aldık. Bu eldiveni göstermeyeyim. Bu eldiveni çünkü hiç sevmiyorum zaten. Çünkü ilk evcilleştirdiğimde ona bu eldivenle almak zorunda kalmıştım. Kafese koyarken bu eldivenle almak zorunda kalmıştım. Ondan eldiveni pek sevmiyorum. Ziya'yı da evcilleştireceğiz. Eldivenle ilk başta elimi ısırıyor çünkü elimin de acımaması için bu eldiveni giyiyorum. Bir de çok sıcak. Minnoş çok severim. Arkadaşlar az önce kaçtı minnoş. Bildiğiniz gibi zaten dedim ben size, bu eldiveni sevmiyordu, ondan çıkartmak zorunda kaldım. İşim çok zor yani. Bu, bir, bu eldiveni takmak zorunda kalacağım birisini evcilleştirmek için. Sonra diğer eldiveni kapmak şey yapmak zorunda kalacağım. Ziya tabii ki de yaşlı. Bir de el travması var onda. Ellerden çok korkar. Az önce elime ama gel, gel, geldi, zorla zorla uğraştırdık biraz. Getirmeyi başardık. Minnoş öyle normalde öyle normalde gelme, gelmemezlik yapmıyordu. O eldiveni zaten hiç sevmiyor o kendisi. Ziya da sevmeyecek. Ziya da sevmeyecek zaten.
İşte koyacağım. Evet arkadaşlar. Az önce bir tane küçük birisi şarkı söylüyordu. Biraz boyu çok küçüktür yani. Minnoş'un o.
Asel'den bahsediyorsun Ramazan.
Evet. Boyu küçük birisi şarkı söylüyordu. Şarkısını da kız, kızmamam gerekiyordu. Ondan susturdum. İşte ne susturmadım işte.
Hayır, susturmadı. Kendisi sustu.
Kendisi sustu. Susmasını bekledim. Yemin, işte Minnoş'un o el, o eldiven travması var onda da. Hiç sevmiyorum eldiveni.
Eldiveni göstereceğim.
Göstersene belki. Attım ben. Sinirlendim ben de. Attım Minnoş kaçınca. Korktum, sinirlendim, attım. Hatta göster. İşte burada. Hatta bir daha atayım.
Oğlum o ekran almıyor, atma.
Şimdi bizim şu Ziya'yı elimize alarak. Şimdi durduruyorum. Elime alınca. Arkadaşlar uzun uğraştan sonra Ziya'yı parmağıma almaya, almayı başardım. Gelmiyor. El travması olduğu için zaten gelmiyor. Gelmemesi kötü. Şimdi ben bunu yere koyacağım. Durdurayım onu.
Başlattım.
Evet arkadaşlar. Sonunda almayı başardım. Ve yanında küçük Asel var. Evet, şimdi burada da videoyu bitirek. Yeni arkadaşımız Ziya'yı da görmüş olursunuz. Yine ne oldu benim? Yeni arkadaşımız Ziya işte bu. Bu da eski dostumuz Minnoş. Minnoş ile Ziya'nın videosu artık çok gelecek. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.